Alevi kardeşlerimizin duygu ve düşüncelerine saygı duyduğumuz, inançlarına saygı duyduğumuz için Musa Eroğlu'nun işlemiş olduğu hataya biz eşlik etmeyelim diye kestik ama siz tabii ki sosyal medyada videonun tamamını seyrettiniz.
Seyhan.
İkinci bölümde onunla ilgili konuşmak istiyorum. Birinci bölümde Vatan Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek Beyefendi'nin neredeyse %85'i Müslüman olan bir ülkede dinimizin en üstünde kabul ettiğimiz Peygamber Efendimiz'e ilgili sözleri bir kere kendisine iade ediyorum.
Diyet ama. Diyet bisküvi.
Orada da alkışlayan geri zekalıların neyi alkışladığını da çok merak ediyorum. Peygamber Efendimizin tebliğe başladığı dönemde Mekke'nin nüfusu 20 bin. Medine'nin nüfusu ise 10 bin. Peygamber Efendimiz tebliğe başladıktan sonraki bir yıl içinde 1500 Müslüman, 40 bin, 4 bin Arap müşrik, 4500 Yahudi var birinci yılında. Medine'de de 6 bin müşrik, 4 bin Yahudi var.
150 bin Müslüman var.
Hayır.
150 bin Müslümanın içerisinde bahsettiğin rakamlar 8500 9000'i tekabül eder.
20-25 20 bin Medine'nin
O da aşağı yukarı toplumun %5'ini, yani o bölgenin %5'ini, çok önemli rakam.
evet. Şimdi beyefendi biz 40 bin ulaştık diyor da bugün dünya nüfusunun 1.57 milyarı Müslüman. Yani dünya nüfusunun %23'üne tekabül eder.
%15 pardon.
O yüzden Doğu Bey ve partilileri bir arpa boyu yol kat edememişler. Peygamber Efendimiz üzerinden yola çıkıp anlatıyor ya, yaşamayan ve sadece tebliğ ettiği dinden sonra bıraktıklarıyla yola çıkarak devam eden bir dinden bahsediyoruz. 1.57 bin, 1 milyar. Dünya nüfusunun %23'ü. Şimdi dün de söyledim ya, seçim dönemlerinde bu provokasyonlar çok olur. Sonra seçimden 3 ay sonra bu sohbetleri göremezsiniz. 80 döneminde de öğrenci olayları yoktu. Önce üniversiteleri karıştırdılar. Sonra ortaokul liseleri karıştırdılar. Sonra sokağa karıştırdılar. Garip kuraba insanların pişpirik attığı kahvehaneleri taradılar. 12 Eylül oldu. 12 Eylül'den sonra bu memlekette mantar patlamadı. Ne oldu, bu terör bitti mi? Yani bir gecede asker bitirdi mi bunu? Yok. Öyle olmasını istedikleri için öyle yaptılar. Şimdi seçime gidiyoruz. Seçim döneminde ne yaparız da kaşırız? AK Parti iktidarına nasıl zarar verebiliriz? Ya da insanlar nasıl? Din dünyada, bütün toplumlarda en hassas konu.
Saygınlığı en oluşturulması gereken en önemli şey inanç.
Çünkü insanların vicdan ve yaratıcıyla baş başa kaldıkları yerde arı kovanına çomak sokmak gibi bir şey. Birileri bu yola böyle bir girerler, buralarda gaza basarlar, kendilerine göre laflar ederler. O yüzden aklı selim insanlar bu söylemleri çok ciddiye almayacaklar.
Peki Özlem, sen
İstedikleri bizi kaşımak. Biz kaşınmayacağız. Eğer kaşınıyorlarsa kaşınırız. Ayrı mesele de.
Doğu Bey ile ilgili ve Musa Bey ile ilgili ne düşünüyorsun?
Ama ahlaksızca bir yaklaşım. Musa Eroğlu'yla sözlerimi söyleyeyim.
Başlangıçta söylediği aslında kötü bir şey söylemiyor. Diyor ki etten kemikten yaratılmış bir insandan bahsederken elindeki kılıcın ağırlığından bahsediyorsunuz. İnsan yaratılışına uygun değil. Hani anlattığınız hikayede. Ama sonrasında kendisinin hançerlenerek öldürülmesi konusunda söylediği laflar hakikaten kırıcı. Doğru değil. Yani bazı hassasiyetleri görmek zorundayız. Biz bu memlekette mozaiyiz. Yahudi'yi, Ermeni'yi, Laz'ı, Çerkez'i, Müslüman'ı, Türk'ü, Kürd'ü dikkatli cümleler içinde kullanmalıyız. Ama dediğim gibi siyaset çok pis bir yer. Oldum olası da çok sevmedim. Çünkü orada delikanlı dövüş yok, delikanlı kavga yok. Kavganın kendi içinde bir raconu vardır. Bir kişiye üç kişi dalmaz. Birebir kavga iyi kavgadır. Bunlar kavganın raconunu bilmiyorlar. İnsanları acıtmanın bir alemi yok. Videoyu biplememizdeki sebep biz onun düştüğü yanlışa düşmeyelim. İnsanlar sosyal medyada zaten dinlediler, değerlendirirler. Buyur Özlem.
Öncelikle ben insanların, bir kere ben mezheplere karşıyım. Çünkü benim için insan insandır. Ha Alevi ha Sünni. Hepimiz bir yaradan inanırız. Hepimiz peygamberlere inanırız. Kitaba inanırız. Her çok dini bilgilerim bu konuda ilgili ahkam kesmeyeceğim. Fakat ben bu tarz açıklamaların gerçekten de yersiz ve zamansız olduğunu düşünüyorum. Ne gereği var bu tarz açıklamalara? Biliyorsunuz daha düne kadar da Malatya'da Alevi vatandaşlarımızın evleri işaretlendi. Bu nedir yani? Neyi işaretliyoruz? Kime göre işaretliyoruz? Ve artık kime göre din? Ben bir yaradan inanırım. Mezhebim de benim kimseyi ilgilendirmez. Bunlar tarihsiz açıklamalar. Yani artık sadece gündeme gelmek için haber yapmak, haber olmak adına bu tarz tartışmalara bir son verelim. Çünkü ben her şeyden önce bu ülkeye büyük bir saygımız olması gerekiyor. Bakın enflasyon ciddi rakamlara ulaşmış, okullar açılıyor, eğitimde sıkıntı var, servisler zamlanmış. Bunların üstü kapatılıyor. İnsanlar aç, 5500 emekli asgari ücret maaş alıyorlar. Bunların üzeri kapatılıyor. Yani bizim gündemimiz bunlar değil. Bizim gündemimiz insanların nasıl ayakta duracağı, nasıl evlatlarını okutacağı, nasıl bu ülkeye hayırlı birer vatandaş, evlat olmaları gerekiyor.
Süper işte gündemimiz bu olmalı aslında.
Bir Alevi kardeşim de yurt dışından yazmış, hem programımızı seyrediyor. Musa Eroğlu, Arap olan Aleviliği öğreteceğinize saz çalmayı öğretin dediğinden bu yana Avrupa'da hiçbir konsere çağrılmıyor zaten. O bizim içimizde bir yaradır diyor.
Ne diyor?
Arap olan Aleviliği öğreteceğinize çocuklarınıza saz çalmayı öğretin demiş Avrupa'da bir konserinde. Bu bizim içimizde yaradır. O zamandan bu yana da Avrupa'da hiçbir konsere zaten çağrılmıyor kendisi diyor.
Peki, sen ne düşünüyorsun?
Ben Türkiye'nin çok tehlikeli boyuta gidecek bir noktaya geldiğini görüyorum. Öncelikle hocaların kadın üzerinden, kıyafet üzerinden, din üzerinden tamamen birleştiricilikten uzak, insanları bir araya getirip sevginin, saygının, hoşgörünün olması gereken noktada aksi bir tavır sergileyerek geminin rotasını limana yanaştırmaktan ziyade gemiyi aldılar, bunlar fırtınaya doğru iyice bizi bir girdabın içine çekmeye çalışıyorlar. Ve ben din adamı dediğinizde ve imam dediğinizde aklıma gelen ilk şey bütün herkesi bir araya toplayan, hoşgörüyü aşılayan, birbirimize sevgiyle bakmamız gerektiğini söyleyen, eğer sizler Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin size bıraktığı bir şeyi devam ettiriyorsanız ve onun ümmetiyseniz o zaman lütfen Kur'an-ı Kerim'i tersinden mi okuyorsunuz yoksa farklı bir alfabeden mi okuyorsunuz? Eğer onun karakterinden bir su damlası dahi kendinize örnek almak istiyorsan ilk örnek alacağınız şey de yan tarafta kuşu ölen bir çocuğa dahi taziyeye gidecek kadar hoşgörülü, yattığı heybede kedi uyanmasın diye heybesini kesecek kadar merhametli, bir kadına taş atılırken, bir şey yapılırken ilk günahı, o ilk temiz olan kendine taşını atsın diyecek kadar adil olan böyle bir ümmetiysen o zaman ona göre davranacaksınız. Ben bu adamların Peygamber Efendimizin ümmeti olduğuna da çok inanmıyorum.
Doğu Perinçek de mi dahil?
Yaptıkları Doğu Perinçek'le ilgili ben çünkü çok fazla açıkçası Doğu Bey'i de çok tanımıyorum. Çok da açık söyleyeyim. Siyasi görüşünü, hayata bakış açısını bilmediğim için bilmediğim bir adam hakkında burada afaki konuşmayı da sevmiyorum. Yani şu anda onunla ilgili bir bilgiye sahip olmadığım için yorum yapmayacağım ama geçmiş dönemde yapmış olduğu bir iki tane açıklamayı açıkçası herhalde bilinci kapanıyor bazen böyle konuşuyor deyip de kendi içimde eleştirdiklerim de oldu. Son olarak da ben sanatçıların din üzerinden, ya zaten yeterince bu ülkede din istismarı yapılıyor. Yeterince bu ülkede biz bu konuda zaten dilimiz yanıyor. Hadi hep beraber bir araya gelelim derken bile maalesef bu gerçekleşmiyor. Ama bunu da söyleyeyim Seyhan, bunu da iktidar değil, muhalefet de bunu yapıyor. Eğer iktidarda bir açıklık yakalayınca o da dinden giriyor. Öbürü de ya bırakın artık, din devlet işlerinden ayırmış Mustafa Kemal Atatürk. Allah gani gani rahmet eylesin. Nasıl yüce bir adammış ki gelecekle ilgili bazı şeyleri görebilmiş ve önlemini almak adına böyle bir şey getirilmiş. Bence ülkemizin birleşmeye ihtiyacı var. Yeterince parçalamaya çalışıyorlar bu ülkeyi. Zaten ayrıştırılıyoruz. Zaten müthiş bir göç almışız. Kim iyi, kim kötü ben yolda yürürken artık ayırt edemiyorum. Bu adam bizden mi, o değil mi? Bu adam nereli, bu adam nereden geldi, o kadın kim? Ben artık zaten kendi içimizde kalabalıklaşmışız. Tanıyamıyoruz komşumuz kim? Altta yatan kim, üstte kalkan kim? O yüzden bu kadar karışmışken yazık ya, birleşmemiz lazım. Biz kendi içimizde böyle ayrışırsak bizi Avrupa'da parmağında oynatır, Amerika'da parmağında oynatır, gelen Suriyelisi de oynatır, Afgan'ı da oynatır, Pakistanlı da oynatır. Bizim şimdi birleşme zamanımız, ayrılma zamanı.
Sibel, sen ne düşünüyorsun Musa Eroğlu'nun ve Doğu Perinçek'in açıklamalarıyla ilgili?
Yani
Ben sadece şunu söylemek istiyorum. Beni hiç ilgilendirmiyor. Çünkü o kadar kötü bir, talihsiz bir açıklama ki nasıl altından kalkacak onu bilmiyorum. Çünkü din hep devreye girdiğinde insanlar yanlış cümleler kuruyorlar. Bence masaya yatırmamaları gereken bir mevzu. Şunu söylemek istiyorum. Ey Türk gençliği, birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici bedbahtların olacaktır. O yüzden o dahili ve harici düşmanlarımıza biraz dikkat etmemiz gerekiyor. Atatürk'ü evet çok seviyorum çünkü vatanını çok seviyordu.
Evet.
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altında binlerce kefensiz yatanı.
Binlerce yatan.
Sen şehit olmuşsun, yazıktır, incitme atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı, vatan elden gidiyor, benim derdim bu.
Bu cennet.
O kadar.
Sibel'in sözlerine bir şey ekleyeyim. Atatürk'ün gençliğe hitabesi bir duvar yazısı değildir. Erken uyarı sistemi.
Bir kere daha bir okul.
Ha, çok güzel.
15 yılda geçse, 80 yılda geçse,
Duvar yazısı.
Dua gibi ezberlerim.
Duvar yazısı değil,
100 yılda geçse geçerliliğini
Bir erken uyarı sistemi.
erken uyarı sistemi.
koruyan.
O yüzden ben İstiklal Marşı için de söyledim.
Gerçekten
Okullara
Ulan ben seni yerim lan Tayyar ya.
Ay çocuğu korkuttun be.
Ben seni Tayyar yerim ya.
Allah Allah.
Bazen var ya, öyle bir kelam ediyorsun ki çok derin manalar var. Yani duvar yazısı değil,
liselerde,
Çocuğu korkuttun.
erken uyarı sistemi. Yani uyan diyor.
ortaokullarda toplantılara, sohbetlere gittiğim zaman çocuklara diyorum ki toplantıyı İstiklal Marşı ile açalım.
Korkma kızım, korkma, senin anam bu.
İşte okuyorlar, bitiyor.
Çocuk korktu.
Diyorum ki niye korktunuz? Herkes bakıyor şaşkınlıkla. Halbuki İstiklal Marşı şöyle başlıyor.
Tamam yavrum, tamam.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak.
Korkma, sönmez şafaklar.
Mehmet Akif Ersoy bunu laf olsun, siz de burada mır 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 sabahleyin okula girmeden önce okuyun diye okuyup yazmadı ki. Mehmet Akif Ersoy İstiklal Marşı'nı bu topraklar üzerinde yaşayan herkese, hala göklerde dalgalanan bayrağa, Mustafa Kemal Atatürk'e, cephede savaşan askere ve kendine yazdı. Eğer İstiklal Marşı'nı sadece mırmır marş gibi okursanız olmaz.
Yaşamak lazım.
Mehmet Akif Ersoy İstiklal Marşı'nı satır satır herkese yazdı.
tabii canım.
Gökay, sen ne düşünüyorsun?
Dur, onu bir şey söyleyeceğim, onu bunu bırak da.
Hayır. Musa Eroğlu'nun açıklamasıyla ilgili ne düşünüyorsun?
Bir şey diyeceğim. Ben yani insanlar akım derken bokum demeye o kadar çok şey yapıyorlar ki artık. Yani kendilerini gerçekten çok zor bir iş yapıyoruz.
Eski patronajın Doğu Perinçek için ne düşünüyorsun söylediği sözlerle ilgili?
Aynı cümle onun için de geçerli.
Yani burada şu magazin masası da dahil olmak üzere bizim hani konuştuğumuz konular pembe temalı. Aynı meseleyi başka bir masada kırmızı temalı şeyler konuşursun, adı olur haber. Mavi temalı konuşursun, adı olur ekonomi. Yeşil temalı konuşursun, adı olur spor. Gerçekten çok acayip bir iş yapıyoruz. Seçtiğimiz cümleler, yaptığımız yorumlar vesaireler falan kıldan ince kılıçtan keskin bu konularla ilgili kitlelere çıkıp konuşma yapmak. Tamam biz de o yoldan gidiyoruz, bak biz de bu rakamı yakaladık, hatta daha ilerisini yakaladık derken işte hani akım derken başka yere gidiyor laf. Dolayısıyla yorum yaparken de kendini ifade ederken de insanların maalesef tarihsiz açıklamalar yapmaması gerekiyor.
Ben size bu konuyla ilgili söylediklerinize, bazı sözlerinize katılıyorum, bazılarına katılmıyorum. Ama söylediklerinize ilaveten şunu izleyicilerimizle paylaşmak istiyorum. Musa Eroğlu'nun da kendisinin de bir tahtacı Alevisi olduğunu ve kendisinin de bir Alevi olduğundan dolayı Alevilerle ilgili söylemiş olduğu kelamın bana göre bir yine aynı Gülşen'in yapmış olduğu bir gaf gibi görüyorum. Çünkü Musa Eroğlu'nu çok eskiden tanırım. Alevilerle ilgili inanılmaz derecede mücadele edip kendi mezhebinle ilgili çok dik duruşları ve bunun bedellerini ödemiş bir adam olarak görürüm Musa Eroğlu'nu ve bu yüzden de severim. Ama söylemiş olduğunu, ben bir kere Alevi değilim ama hakikaten ya Alevi olmak isterdim. Alevilik hoşgörü, Alevilik kucaklayıcı, Alevilik aydınlık yarınların.
Ben de çok seviyorum.
Ben Aleviliği de Cumhuriyet'in sigortaları gibi görüyorum, biliyor musunuz?
Çok, çok doğru.
Ve çok seviyorum Alevi kardeşlerimi.
Sen geçen gün çok güzel bir açıklama yaptın. Ben Sünniyim, ben Aleviyim, ben Azeriyim, ben Kürdüm, ben Türk'üm.
Evet. Türk'üm. Ben Türk'üm.
Boşnağım, Arnavut'um.
O kadar güzel ki ya, bu kadar abi ya.
Ve sonra
Allah'ın yarattığı bütün insanlığı Allah yarattı ya.
şunu söylemek istiyorum. Musa Hoca'nın, hoca diyorum harbiden bu işin üstadı bir adam. Nasıl böyle bir gaflete ve onu yayınlayan kişi aile ortamında bir sohbetten yayınlanmış. Çekmişler adamı. Hani gelinir ya orada çoluğa çocuğa aileye başka bir şeyle, mesela işte Hazreti Ali'nin kılıcının çok ağır olduğunu, eğer öyle bir şey olmuş olsaydı niye bir bıçak tarafı kahpenin birinin saldırısına uğrayacağını falan filan demeye kalkarken orada sürçülisan eylediğini düşünüyorum. Gelelim Doğu Perinçek'e. Ben Doğu Perinçek'i insanların şu an sevdiği Perinçek olarak değil, ben 2000'e doğru dergisinin patronu olduğunda ben 2000'e olan dergiyle çok röportaj ve kapağım da var 2000'e doğru dergisiyle ilgili.
O tarihte barış elçisi gibi Abdullah Öcalan'a işte bir sürü önemli gazeteci görüşmeye gitti. Ama bunun içinde o kadar önemli isimler var ki.
Mehmet Ali Birand gitti, o gitti, Cengiz Çandar gitti.
Cengiz Çavdar gitti, o kadar çok var ki en az 20'ye yakın adam gitti. Şimdi Abdullah Öcalan'la hadi hapiste. Şimdi Karayılan'la görüşmek için ben talibim. Ben görüşmek isterim. Bunu kim yok diyebilir? O adamın mesleği gazeteciydi. Ha, şu da var. Mesela Doğu Perinçek'i eleştiriyorlar. Ya bu herif komünist miydi? Ya arkadaşlar, bazen insanlar genç yaşta duydukları duyguları orta yaşta farklı hayat tecrübesinde farklı bakış açısında olabilir. Biraz daha olgunlaşınca hayata daha farklı bakabilir. Siyaset de böyle bir şey, geliştirmek lazım. Ve Doğu Perinçek'in şu andaki durmuş olduğu yer gerçek, tam ulusalcı. Doğu Perinçek'in söylemiş olduklarını, bu son sözü kastetmiyorum, 10 yıl önce ben söylediğimde beni yerden yere vurdu bütün hem sol hem sağ gazeteler. Ama bugün Doğu Perinçek'in sözlerinin tam aksi paralelinde bir açıklamayı, yani orada bana göre Doğu Perinçek diyor ki, Hazreti Muhammed diyor, ben böyle algıladım. Çünkü Doğu Bey'in çok entelektüel kimliğini yakın tanıyan biri olarak. Demek istiyor ki ya Peygamberimiz bile mücadele etti. Bir yıl içerisinde 40 kişi, biz 40 bin kişi, orantıya şöyle bir bakmak, daha ilerideyiz kelimesi orada çirkin geldi hepimize. Yani şunu söylemek istiyor. Azmimiz var, isteğimiz var, arzumuz var ve biz dimdik ayaktayız. Biz Muhammed'in soyundayız ve onun soyunu ilerletmek için ondan bir adım ötede olmamız lazım demek gibi algıladım ben. Ben Doğu Bey'i böyle algıladım.
Yani algılama meseleleri bu ama
Babam değil, akrabam değil, menfaatim yok, bir şeyim yok ama ben Doğu Bey'in çok entelektüel, aşırı entelektüel kimliğinden biri olarak ve milliyetçiliği sorgulanmayacak, ulusalcılığı sorgulanmayacak kadar önemli bir adam olduğunu bildiğim için bu sözlerin ve kelamların kontrol dışı hareket edilerek ve anlamını o an için bütünsel olarak değerlendirilmesi gereken kelamlar olduğunu düşünüyorum.
gazeteci kimliğiyle valla Doğu Bey'in bendeki
Ben böyle düşünüyorum Doğu Bey'le ilgili.
siyasi tavrı da gazetecilik tavrı da bebek katili Abdullah Öcalan'ı BK Vadisi'nde gazeteci kimliğiyle ziyarete gidip sonra da askerim dediği çapulculara karanfil dağıttığı gün benim için bitmiştir.
Ama
Aması yok bu işin.
aması da var, ötesi de var.
Gazeteci dünyada her türlü insana duyarlı olabilir ama
Yapmayın ne olur, kurban olayım ya. Canım o karanfilleri vermemesinin sebebi yapma. Senin gibi aydın bir gazeteci bunu nasıl söyleyebilir?
O karanfilleri, gülleri vermesiniz artık barışı temsil ediyordu.
Ona mı kaldı?
Evet, Doğu Perinçek'e kaldı.
Bu memleketin yöneticisi oraya gazeteci kimliğiyle oraya gidip bunu yapamaz.
Tayyar, Tayyar, sen Doğu Perinçek'i çok hafife alıyorsun. Bakın,
Gazeteci olarak giden adam sorularını sorar, niye geldiği bellidir ama orada çıkıp saha içinde onun benim askerime silah sıktırdığı adamlarla top oynayamaz, o adamların elini sıkıp onlara çiçek veremez. Benim için
bak Doğu Bey nasıl bir adamdır biliyor musun? Çok yanlış senin gibi aydın birinin böyle düşünmesi.
Ama o da onun düşüncesi Seyhan.
bu benim düşüncem. Yanlışlıkla alakası var ya.
Ama doğruyu öğrenmek istemiyor musun?
Yani o eline kırmızı karanfil tutturduğu adam belki de gecesinde indi benim askerime, köylüme silah sıktı.
Doğu Perinçek, ooo çok sığ. Bak dinle beni, dinle, dinle.
Ya sığ mı? Yapma Allah aşkına, sığ mı ya?
Sakin olun, sakin olun. Doğu Perinçek, şu andaki Türkiye'deki ulusalcıların sembol ismidir. 40 bin olduğuna bakmayın. Doğu Perinçek 4 milyondur. Buna da inanın. 100'e çarpacaksın Doğu Perinçek'i. Söylemiş olduğu bütünsel sözlere bakmak lazım. Ve Doğu Perinçek, devlet-i umumiyenin, bak unutmayın bu altını çiziyorum, gazeteciliğinden önüne ilk defa açıklıyorum. Doğu Perinçek, derin devlet adındaki yapılanmanın en önemli mihenk taşlarından biridir biliyor musunuz? Bu ülkemizin bekasıyla ilgili, birlik ve mücadelesinle ilgili bilinmeyen o kadar önemli şeylere imza atmıştır ki Doğu Perinçek bir gün öldüğünde kahraman olacak. Bak bunu buraya yazıyorum. Bu kadar net söylüyorum. Anlaşılması güç bir zekaya sahip olan bu şahsiyet devletimizle ilgili iktidarın yanlış tutumlarından dolayı Suriye ile ilgili eleştirel bazdan hareket edilmişti ya.
Hiçbir iktidar, mesela bu iktidar dışındaki diğer iktidarlar da mı yanlış anladılar şeyi?
Bir sakin olun. Bitiyor. İktidarın Suriye politikasıyla ilgili yapmış olduğu hataların düzelmesine sebep olup Esad'la ilk köprüyü kuran, Sırat Köprüsü'nü kuran Doğu Perinçek'tir. Buna inanın. Aynı şekilde Barzani ailesinde de öyle. Aynı şekilde öbür taraftan İsviçre'de verdiği mücadeleyle. Doğu Perinçek'in çok önemli imzaları var bu ülkede. Bakın çok yakın tarihte Esad'la Tayyip Bey yan yana gelecek. Bunun temelini de Doğu Bey kendisi atmıştır.
Doğu gelene kadar
Eğer Doğu Bey finanse edilse, ciddi olarak finanse edilse bugün 2-3 puanı CHP'den, 2 puanı MHP'den, atıyorum diğer partilerden de 1-2 puan alarak barajı geçebilecek kapasitede bir adamdır biliyor musunuz? Parasızlıkla, mücadeleyle Doğu Bey'in sırtındaki ceketin 8-10 senelik olduğunu biliyor musunuz?
Benim bildiğim Halk TV ile beraber Mustafa Kemal Atatürk'ün imzalarını, kalemlerini, bardaklarını satıyorlar ve onun üzerinden de ya daha ne yapabilirler zaten?
Ne yapacaklar? Ne yapacaklar? Yayını kesecekler, ben kahramanım diyecekler, bir adaya gidecekler, ellerinde bayrakla.
Tamam Seyhan 84 milyon insanın yaşadığı yerde 40 bin kişi mi inanıyor bu adamlara?
Yapmayın. 40 bin kişi anlamında söylemiyor. Yani demek istiyor ki, Peygamberimiz de bu mücadeleyi verdi.
Tamam, biz 40 bin kişi olduk diyor.
Zaman geçti, biz de onun ümmetinden biri olarak bu bayrağı ileriye taşımamız lazım anlamında söylüyor.
Ya keşke senin söylediğin tarzda söyleseydi. Ben kesinlikle
Emin ol öyle söylüyor Doğu Bey. Ben Doğu Bey'in,
o zaman Doğu Perinçek gibi bir kurt konuşmasını bilmiyorum.
hayır, konuşmasını değil, bazen kelimelerin bütünlüğü çok önemlidir.
Yani ama havalı değil. Öyle ama yani.
Doğu Bey benim bu ülkede kişiliğini tanıyıp da iyi analiz edebildiğim ve Doğu Bey'in kalibrasyonu çok yüksek olup devlet-i umumiyede aktif görev alınması gereken, dışarıdan da olsa bir makam verilmesi gereken ve o makamı doğru hizmet edebilecek kişilikte bir adam olduğu inancındayım.
Tamam, ben de diyorum ki senin neden o zaman devlet bu liyakattaki bir adama gerekli yetkiyi vermiyor?
Bakın adamla akraba değilim. Bir menfaatim yok. Onun partisinden değilim. Adama hayatımda hiç oy vermedim.
Hadi AK Parti iktidara inanmadığı için ya bundan önceki siyasi ortamlarda da vardı bu adam. Bu kadar işte yani.
Ya bir şey söyleyeceğim arkadaşlar.
Dahası yok yani.
Doğu Perinçek yandaş oldu mu olmadı mı? Önce ona karar verin.
Doğu Perinçek ne?
Abi gerekli reklamlar görmediği için şimdi ondan da vazgeçtiler.
Hayır. Bakın.
Bu sefer de muhalefet oldu. O 20 gün falan sürdü.
Yapma lütfen ya.
Öyle oldu.
Rica ediyorum ya.
Öyle oldu ama.
Allah aşkına Doğu Bey'i yanlış insanlara nakşetmeyin ya.
Ama öyle Seyhan'ım.
Efendim Doğu Bey, Doğu Perinçek çok enteresan bir adamdır. Ayakta kalma mücadelesi verirken o yolda ben şu al sana haberi taşıyabilmek için mücadele ederken adam koca bir partiyi, koca bir yapılanmayı, 150-200 kişi ulusal grupta insan çalışıyor. Bunları onu sevenler ve bu ülkeyi sevenler ulusalcıların taşımış olduğu. Biz de Alsana Haber'in bardağını yapmaya kalkıyoruz. Onlar niye yani Mustafa Kemal Atatürk'ün bu kadar bana göre size daha önemli bir şey söyleyeyim. Doğu Perinçek Tayyip Erdoğan'a özel görüşmeler yapan, bakın altını çiziyorum, minimum ayda bir, iki ayda iki kere vesaire görüşme alan ve kamuoyuna yansımayan çok önemli bir fahri danışman.
Fahri danışman.
Ve asla ve asla Doğu Perinçek ne Tayyip Erdoğan'ın yandaşı olur, ne Kemal Kılıçdaroğlu'nun yandaşı olur, ne Meral Akşener'in yandaşı olur.
Niye resmi?
Doğu Perinçek Belki bakın Devlet Bahçeli'ye danışmanlık yapar ama yandaşlık yapmaz.
Yapar mı?
Ya Doğu Perinçek çok gizli, çok gizli, çok kripto bir adamdır ama hain bir adam değildir.
Devlet Bahçeli'ye yandaşlık yapar mı?
Doğu Perinçek bu ülkede hainse ben de hainim. Bu kadar net altını imza atıyorum.
İki tane son dakika var. Hemen vereyim sıcağı sıcağına.
Çok önemli bir adam.
Gülşen'in ev talebini, ev hapsinin kaldırılması talebi reddedilmiş şu anda. Bu arada da Hıncal abinin değerleri arttığı için mideden beslenmeye
Lazım. Bana göre yanlış bir karar.
Fulimi mi?
geçilmiş, yoğun bakımdan normal odaya alınmış. İki tane son
Allah Hıncal Uluç'a da şifa versin.
Seyhan sıkışıyor fulim eğildik.
Bu arada <clears throat> güldüğüm için
Allah
Gökay köpeği daha böyle giremez.
seyirciden özür diliyorum.
Aynen.
Seyhan o kadar kaptırmış ki
Giremedi çünkü.
Şimdi ben şu Tayyar'ın da söylediği...
kendini Perinçek olayına. Köpek orada sıkıştı garibim yani.
Şu Suriye hikayesinde de Doğu Perinçek'in bir katkısı yok.
Ben de gülüyorum ha.
O bir stratejinin ürünüdür.
yapmayın.
İsrail'le yakınlaşmadır.
Hadi al sana haberde şey
Suriye'yle
Yapmayın.
yapalım, magazine geçelim.
yakınlaşmadır.
Yapmayın.
Çünkü bir Yunan cephesi açılacak, bu hazırlıktır.
Yapmayın.
Ben söyleyeyim size.
Yapmayın. Yapmayın. Doğu Perinçek, dur bakın bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Doğu Perinçek öldükten sonra kahraman ilan edilecek olan bu ülkedeki ender insanlardan biri.
Ya öldükten sonra kahraman ilan edilseydi Necmettin Erbakan kahraman ilan edilirdi. Adamın söyledikleri tarih gibi yazdıkları bu memlekette ya.
Evet.
Necmettin Erbakan'ın söylediği her şeyin altını kalem kalem çizerek okuyun ne olur. Ne gazetecisi yazmış, ne siyasetçisi konuşmuş, ne bilmem.
Necmi, arkadaşlar,
Kimse konuşmamış adamın yaptıklarını.
Tayyar, şu anda takiye yapıyorsunuz biliyor musunuz?
Vallahi takiye yapmıyorum ya.
Necmettin Erbakan, Allah rahmet eylesin, başbakanlığı, başbakan yardımcılığı,
Mutlaka yanlışları da vardır ama söylediklerinin hiçbiri boş değil.
bir sakin olalım, başbakanlık yapmış olduğunda ve bu sürecin içerisinde kurulan o koalisyon hükümeti Tansu Çiller'le başbakan yardımcılığı eş başkanlık gibiydi onların yapmış olduğu. Ve Necmettin Erbakan o tarihte biz ulusalcılar, aşırı Kemalistler, laik geçinenler adamı algılamamıştık. Yalnızca din ile bakıyorduk. Çünkü maalesef at gözlükleri bizde de vardı. Sonra adamın ne kadar önemli bir şahsiyet olduğunu, bir devlet adamı olduğunu ve sözlerinin asırlarca değil yıllarca, asırlarca tartışılması gerektiğini inancına vardık. Aynı Doğu Perinçek'in de sağlığında anlaşılmayan, keşfedilmeyen, çok özel yapmış olduğu, aldığı kararlar, görüşmeleri vesaire öldükten sonra oğlu Mehmet Bey veyahut da eşi, değerli eşi hanımefendinin veyahut da bir seveni tarafından veyahut da devlet-i umume tarafından, bakın tırnak içerisinde, devlet-i umume tarafından kim olduğuna ilgili bir açıklama yapıldığında Benim Doğu Perinçek'in ne kadar müstesna bir adam olduğunu herkes görecek.
Doğu Perinçek'te de
Bak bu kadar. Ben de geçmişte yani sorguladım ve Doğu Perinçek'le ilgili ne gerekliyse analiz ettim. Bakın gerçek söylüyorum. Ya ben altına imza atarım der miyim?
Ya Seyhan, sen bir milliyetçi olarak, bir milliyetçi olarak sana bile senin burnunu çıkarıyor.
Adam hainse ben hainim der miyim ya? Demem ya. Ya ben bu kelamı, bakın ben bu kelamı hiçbir siyasi lider adına kullanmam diyorum size ya. Kendi genel başkanım için sözlerinin altına Doğru Yol Partisi Genel Başkan Yardımcısının, kendi genel başkanımın söylemiş olduğu sözlerin altına imza atmam ben ya. Bunlardan dolayı da parti disiplin kuruluna verildim kaç kere ben ya. Bundan dolayı gene verilirsem assınlar beni ama Doğu içimden ne geçiyorsa ben bunu söylemekle yükümlüyüm arkadaşlar. Eleştiriler çok önemli değil. Ben bildiğimi söylemezsem günaha girerim. 3 tane tribünden şak şak almak için değil. Doğu Bey de yanlış yapmıştır.
Hayır.
Bütünsel anlamda bakmadığımız için yanlış algılanmıştır. Musa Eroğlu için de keza onu söylüyorum. Ama oradaki o hıyar 3-5 tane din alimi sübyancı çocuklara, kızlarımıza namussuzca kelamlar ederken yargılanmamalarını da esefle kınıyorum. Kusura bakmayın yani, ben buyum. Özür dilerim. Tribüne oynayamam.
<coughs> Sen onu bunu bırak da. Gülşen'in tahliye talebi reddedildi, bu bir.
Yanlış bir karar.